Seni kadar.
Ha?
Al efendim hadi.
Aman yavaş.
O gelmiyor, ben ne yapayım?
Sıkışmış.
Açıverecektim.
O keşke.
Yok, birazdan hepsini açalım beraber çekelim.
Bu da çanak.
Kargının meşhur yemeği soğan gallesi.
Aynen öyle. Bugün şansınıza hepsi şey.
Keşkek. Keşkekler.
Keşkek.
Şunu açamıyorum. Keşkek galiba büyük bir ihtimal.
Çok güzel görünüyor.
Soğan gallesi keşkek yani.
Evet.
Şey yaparken de biraz açılın, çeksinler anne. Yani görsünler çıkarken.
Dur dur o zaman şöyle çekeyim de ben.
Bir de şöyle yukarıdan çekiyorum.
Hani bizi boşuna izler gitmiş ha.
Çekeceksen yaklaş.
Kürek iyi ya Sevim.
Ben sıcağı fazla yaklaşamıyorum. Senin kamerandan ben de ışığından ben de faydalanayım. Evet, Kargı'da Kargı'nın ne fırınıydı?
Hı. Geleneksel.
Geleneksel mahalle fırınındayız.
Ha, mahalle fırın.
Şimdi burada Kargı'da soğan gallesiyle keşkeğin sabah konuldu fırına.
Evet, keşkek. Akşam.
Akşam geri çıkarılışını izliyoruz şimdi. Buyurun şey yapabiliriz. Şöyle bir cihazımız var.
Emine Hanım'a soru sor.
Ha, ben.
Hocam.
<laughs> Evet. Sorarım ben de.
Al Emine.
30 Ramazan boyunca mutlaka <laughs> hocam
Evet.
Kolay gelsin.
yapılır bu şeyler.
Mutlaka her gün koyuyoruz.
Ha?
Her gün koyulur.
Her gün yani hemen hemen her gün aynı yemek koymasak da değişik yemekler koyarız.
Kadınlar hiçbir şekilde yemek hazırlamazlar. En önemli noktası da bu aslında. Yani Ramazan çünkü yoğun
Kuru fasulye falan da olur
Kuru
olduğu için
burada.
fasulye, nohut, etli yemek, tavuk
yorucu.
Ha?
koyuyoruz.
Ha?
Yani bütün tavuk, parçalanmış tavuk.
Nohut koyuyoruz.
Nohut.
Kuru fasulye koyuyoruz.
Hepsi çok güzel olur.
<laughs> Koyuyoruz, evet.
Hepsi mevcut.
Kelle işkembe.
Kelle işkembe hepsi çıkıyor değil mi?
Hepsi, hepsi, hepsi ne istiyorsa canım o çıkar. Koyarsın.
Gökhan sen de çek.
Hepsi
İşte
Sen
pişiyor.
gelin.
çekmemişsindir hiç.
Aynen, ben çıkışını çekmedim aslında.
Şu açap da bak.
Şunu
Evet.
Benimkine bak sen.
paylaşıp.
Ha
Bir dakika.
Belki büyüğü de çıkarsa.
iyi de.
Siz çıkarabilir, yani hepsini çıkaracaksanız çıkarın, sıkıntı yok.
Şeyle alsa küreğle. Küreğle geliyor.
Şu muydu senin?
Ha?
Al efendim hadi.
Aman yavaş.
O gelmiyor, ben ne yapayım?
Sıkışmış.
Açıverecektim.
O keşke.
Yok, birazdan hepsini açalım
Bu da
Öyle mi
beraber çekelim.
çanak. Dur bakayım.
yapalım?
Şimdi açmayalım bir dakika.
Tamam.
Kaçırma, yemek kaçıyor. <laughs> Gökhan hocam yemek kaçıyor.
Kaçırdılar yemeği.
<laughs> Kaçırdılar. <laughs> Kaçırdılar yemeği.
Dur bakayım. Aa, çok güzel olmuş.
<laughs> Yemek kaçtı. Olmaz.
Çok güzel kızarmış da.
<laughs> Biz tadına bakacaktık ama falan.
Orada daha çok var ya.
<laughs> Efendim?
Orada daha çok var.
Daha çok var değil mi? Düdüklü tencere.
Bu da düdüklü de. Keşkek.
Keşke.
Bakalım.
Antepliler diyor ya sabah kahvaltı yapınca akşam da yemek.
Oo. Çok güzel.
Babaanne ne o?
Bizim.
He. Çok kötü.
Sanki biraz gitmiş bence. Soğudu değil mi?
Hı?
Dur bakayım.
4-5 tane çıkartın ben.
Ümmühan götürdü.
Bu ne?
Niye bizi beklemiyor? Laz çorbası da vardı ne güzel.
Ha.
Laz çorbası ne oluyor?
Laz çorbası.
Karalahana damat Laz.
Ha, kaz çorbası mı?
Laz.
Laz laz.
Laz.
Laz, Laz, Laz.
Ha, Laz çorbası.
Damadı Laz da.
Karalahana.
Ha, kaz da koyarız, kaz şey et olursa da.
Ya şey olduktan sonra el yanması diye beze bağlıyoruz.
Bitti mi?
Evet, soğan.
Beze bağlayıp Mendil, yağlık.
Bitti
Başka bir yerde yok.
Yağlık.
Şimdi başka kalmadı değil mi fırının içerisinde?
Yok yok, bitti bitti.
Bitti. Şöyle Özgür hocam gel.
Açalım içler.
He?
Tabii tabii açın. Bakalım. Abla sırayla anlatarak açarsak bu nedir?
Evet.
Keşkek. Keşkek, soğan gallesi genelde. Soğan gallesi, soğan gallesi, soğan gallesi.
Hep soğan. Evet.
Şimdi soğan gallesi ne demek?
Küçük soğan.
Şimdi soğanı, küçük soğanları soyuyoruz. İçine
Arpacık soğanı dedikleri.
Arpacık.
arpacık, evet.
Hı hı.
Evet, evet.
İçine parça et, domates, sarımsak, biber, tereyağı hepsini bir şöyle harmanlıyoruz, koyuyoruz.
Evet.
Hepsi o kadar. Yarım bardak da su koyuyoruz.
Burada ne kadar sürede pişiyor bu fırında?
Sabah akşama.
Sabah 9.30'da koyduk, şimdi açıyoruz.
He?
Ağır ağır odun ateşinde.
Ağır ağır, evet, gorda.
Oo, tadından yenmez şimdi o zaman.
Evet, evet.
Aynen öyle.
<laughs>
Odun közünde.
Bu kadar.
Bu odun közünde evet.
Odun közü.
He?
Yani ateş farklı biraz daha.
Evet, aynen bu kadar.
Evet.
Şöyle içeriğine bakalım.
He?
Yani.
Kargının meşhur yemeği soğan gallesi.
Aynen öyle. Bugün şansınıza hepsi şey.
Keşkek.
Evet, keşkek.
Keşkek de
Şunu açamıyorum. Keşkek galiba büyük bir ihtimal.
Hı? Hı, çok güzel görünüyor.
Soğan gallesi keşkek yani.
Evet.
Çok severiz
Alın
He.
galleyi.
Galle.
Aynen, ben de
Keşkeği.
Ette katılıyor değil mi?
çok severim.
Çok severiz. Soğandan.
Gallenin anlamı bir anlamı ne Galle.
Öyle diyorlar bilmiyoruz kargıda.
Öyle diyorlar.
Bilmiyorum, kargıda soğancı
Çünkü normalde bir araya
Galle.
soğan gallesi.
getiriyoruz ya
Soğan yemeği.
Ha,
soğanı.
Karışık oldu.
galle diye ona diyorlar.
Aynen karışık.
Ha, karışık olduğu için.
Bir araya getirmek.
Evet.
Ha, karışık oldu.
Ette kullanılıyor değil mi? Bunu ette mi koymuşlar?
Tabii tabii. Evet, evet.
Bu ünlü hocam. Bunda başka bir yerde yok.
Evet.
Bu soğan hallesinden yani Çorum çevresinde de yok. Ben hiç duymadım.
Ha?
Şu yörede vardır diye.
Evet, ben de ilk defa duyuyorum. Kargıda duyuyorum ben.
Evet ve bunu çok da severiz biz yani.
Ve Ramazan'dan bir hafta önce küçük soğanları kapışırız pazarda.
Tadı da güzeldir. Aynen.
Kara borsa.
Kara
Evet. Cidden altın gibi kapışırız.
Evet, evet, aynen.
O zaman kargıya soğan satmaya gelmek lazım. Arpacık
Geliyorlar,
Evet, evet.
soğanı.
evet, çok da pahalı alıyoruz.
Öyle öyle.
Ha.
Gerçekten.
Kapatalım
Ben acaba
Alabiliriz mi?
soğumasın isterseniz.
bulabilir miyim diye çok düşündüm.
<laughs> Sen soğan gallesinin ne olduğunu biliyor musun?
Bilmez o.
Kaçtı.
Bilmiyor, kaçtı.
<laughs> Efsun gel kızım, kaçma gel.
Çok pişmiş kız Ayşe.
Ne ki şaşırdın mı?
Şöyle bari buyurun, gelini götüreceksin arabayla.
Evet, soğan gallesi ve keşkek bu fırında pişiyor.
Aynen.
Ablalar şu anda
Açalım mı içini, bakar mısın hocam? Hala da sıcak bunu da.
gördüğünüz gibi hala saat 9.30'da yakılmış sabah.
Kemal çorba da koyuyoruz Ramazan'da. Kırmızı mercimek.
Hala şu anda içinde sıcaklıklar var.
Keşkeklikten olan başka yerde soygun çorbası mı diyorlar? Hani ondan da burada çok.
Hatta köz bile var yani.
Evet evet. Bu böyle tam beyaz
Şu anda da bir şey baklava atsak pişer.
Şu anda pişirir.
Çörek hamur yapsak sabaha kadar ne güzel pişer yeriz.
Oo. İçerisi bu çamurdan yapılma değil mi?
Tabii tabii tabii.
Özel fırın.
Özel usta yapıyor bunu. Herkes yapamaz.
Altı beton, cam kırıkları, üstüne beton, tuz,
Tuz var.
Sıcağı dışarı vermemesi için.
iri tuz, ondan sonra parke şey, bu ne tuğla diyorlar ona, yığma küçük takoz tuğla.
Paketleyip elimizi yanmadan götürebiliyoruz.
İç
Takoz tuğla,
ateş
kısmı.
Ateş tuğlası, ateş.
tuğlası, ateş tuğlası.
Şu arası
ateş tuğlası.
Hı?
kum dolu, kenarı beton.
Beton.
Yani iki arası.
Hı hı.
Burada şu anda bu fırına, görmüş olduğumuz bu fırına ortak yemeğinizi atıyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Mahallece 3-4 bayan birleşiyor.
Hı hı.
Ondan sonra pişince de
Tamam gel şunu sen.
Akşam da kızlarımızı, gelinlerimizi, torunlarımızı topluyoruz, beraber yiyoruz.
hepsi.
Al al. Yok
Oo, çok güzel.
Odunlar ortak mı?
al sen al sen al.
Evet, odunları da
Odunlar da
<laughs>
ortak
ortak.
Ortak, odunlar da ortak.
alıyoruz.
Odunlar da ortak.
İmece usulü bunlar.
Evet.
Ramazan'da da bu şekilde her gün birisi.
Birkaç yıldır Ayşe Hanım'ın eşi Davut abi, Allah razı olsun, o alıyor odunumuzu bize hediye olarak.
Ha, getiriyor.
Ramazan hediyesi.
Hediye.
Çok güzel.
Ha.
Dedem de maşallah, dedem de
Dedem mahallemizin tek dedemiz.
Her sabah bu da yakıveriyor dedemiz.
dedemizin de payı varmış demek ki, bak tenceresi orada.
Tabii tabii.
Dede merhaba, nasılsın?
Merhaba, iyiyiz. Siz de iyisiniz inşallah.
İsmin nedir? Biz de iyiyiz çok şükür.
Sami, Sami.
Sami dede. Heh.
<laughs> Sami dedi.
Sami dede. Bu ne götürüyoruz şimdi? Bu nedir?
Çömlek götürürüz, keşkek.
Keşkek yaptırdın.
Keşkek götürürüz.
Keşkek yaptırdın. Yaş kaç senin Sami dede?
91.
91. Maşallah, Allah sağlıklı hayırlı uzun ömürler versin.
Maşallah. Kaç yıldır keşkek yiyorsun <laughs> amca? Kaç yıldır keşkek yiyorsun?
91.
Çocukluğumuzdan beri biliyor musunuz mu keşkeği?
Burada buraya geleli bu fırın yapıları yiyoruz.
Yiyoruz.
Evvelsi yoktu yani.
Önceden
Önce yoktu, fırın yoktu evvelce.
fırın yoktu şey. Keşkek bu şeyle fırınla beraber geldi.
Fırınla beraber.
Fırından beraber geldik yani fırından.
Ekmek fırınlarında olmuyor muydu?
Götürmüyorduk ki, ekmek fırına götürmüyorlardı.
Ekmek önceden
Hadi yavrucuğum.
Bayramlarda kebap tepsiler.
Ben telefonu götüreyim.
Tamam. Tamam, teşekkür ederiz Sami dede.
Tamam, teşekkür ederim.
Sağ ol, sağ olun.
Allah razı olsun. Afiyet olsun.
Tamam, inşaatçı mıymış?
Sağ olun, sağ olun, var olun.
Hadi buyurun, bunların da bir tadına bakalım.
Tadına bakalım. Ondan sonra
Hadi güle güle, sağ olun, var olun.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Hayırlı günler, iyi günler.
afiyet olsun. Aklım hiçbir şey gelmedi.